Merhaba çocuklar, Sesler Ülkesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir harf öğreneceğiz. Önceki öğrendiğimiz harf neydi? I harfiydi. Şimdi buradaki yeni harfi öğreneceğiz. Birisiyle konuşurken şaşırdığınızda ne yapıyorsunuz? A diyorsunuz değil mi çocuklar? Ne diyoruz? Tekrar edelim. A. O zaman hangi harfi öğreneceğiz sizce? Evet çocuklar, A harfini öğreneceğiz. A harfi ile ilgili çalışmalarımıza başlıyoruz.
A. A. A sesi bazı varlıkların adında vardır. Hep birlikte görelim. Arı, ayva, kalem, armut.
Şimdi de öğrendiğimiz sesin içinde yer aldığı şiirimizi dinleyelim. A A Ela. Ela baktı aya, el salladı ona. Baka baka aya, uyuyakaldı Ela.
Çocuklar, şiirimizi dinledik. Şimdi harfimizin yazımına geçiyoruz. Çocuklar, şimdi büyük A harfini tahtamızda yapacağız. Büyük A harfi üst düz çizgiden aşağıdaki pembe çizgiye kadar olan bölümde olacak. Şimdi önce sağdan sola aşağıya doğru çapraz bir çizgi çekiyoruz. Sonra soldan sağa tam ters istikamete çapraz bir çizgi çekiyoruz. En sonda soldan sağa ortadan bir çizgi çekip bitiriyoruz. Harfimize iyi bakın. Şimdi tekrar yapıyorum. Neydi? Sağdan sola aşağıya çapraz bir çizgi. Sonra soldan sağa tam ters istikamete çapraz bir çizgi. En sonda soldan sağa ortadan bir çizgi çekip bitiriyorum. İyi bakın. Tekrar yapacağım. Yukarıdan sağdan sola doğru çapraz aşağıya bir çizgi. Sonra tam ters istikamette soldan sağa doğru tam ters istikamette çapraz aşağıya bir çizgi. Ortadan soldan sağa doğru bir çizgi daha çekip bitiriyorum. Eller havada, hep beraber yapalım. Neydi? Aşağıya doğru sağdan sola çapraz bir çizgi çekiyoruz. Sonra elimizi kaldırıyoruz. Tam ters istikamete doğru soldan sağa çapraz aşağıya doğru bir çizgi çektik. En sonunda ortadan çizgiyi çekip bitiriyoruz.
Evet çocuklar, büyük A harfimizi yaptık. Şimdi Sesler Ülkesi'nde üçüncü fasikülü açıyoruz. Sayfa dörtteki büyük A harfi etkinliklerini yapıyoruz. Evet çocuklar, büyük A harfini bitirdik. Şimdi sırada küçük A harfi var. Küçük A harfi de bu bölgedeki şu pembe aralığa yapılıyor. Pembe renkli olan aralık, pembe ile boyalı olan aralığa küçük A harfini yapacağız. Hazırsanız küçük A harfini yapıyorum. Önce bir yuvarlak yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra da elimizi kaldırmadan yukarı çıkıp aşağıya sırtından bir çizgi. Bir daha önce bir yuvarlak. Sonra yukarı çıkıp aşağı. Tekrar yapıyorum. Önce bir yuvarlak. Sonra yukarı çıkıp aşağıya iniyorum. Dikkatlice bakın. Küçük A nasıl yapılıyor? Evet, inceleyelim. Şimdi hep beraber eller havada yapıyoruz. Önce bir yuvarlak. Sonra yukarı çıkıp arkasında bir kuyruk. Bitirdiyseniz hep beraber eller havada tekrar küçük A yapıyoruz. Önce bir yuvarlak, yukarı çıkıyoruz, aşağıya. Küçük A'da sırtında bir çizgi var. Evet çocuklar, küçük A harfinin yazımı da bu şekilde. Evet çocuklar, küçük A'yı yazdık. Şimdi Sesler Ülkesi üçüncü fasikülde sayfa altı ve yedideki küçük A etkinliklerini yapabilirsiniz.
Harflerden ve hecelerden kelime oluşturalım. Oluşturduğumuz bu kelimeleri okuyalım.
A, L, al.
L.
A, la. A, la. Ala. La, le. Lale. E, la. Ela. E, la. Ela.
Çocuklar, yazma işini bitirdik. Şimdi sırada güzel bir okuma yapmak var.
Hep birlikte ekrana gelen cümleleri okuyalım. Bu cümleleri defterimize yazalım.
Ela, lale, el ele. El ele, el ele. Ela, lale, el ele. Ela, bir lale elle.
Ela, ala lale elle. Ela, bir lale al.
Ela, lale, el ele. El ele, el ele. Ela, lale, el ele. Ela, bir, lale, elle. Ela, ala, lale, elle. Ela, bir, lale, al. Evet çocuklar. Sesler Ülkesi'nde bu çalışma var. Okuyup altına yazıyorsunuz.